Selamlar. Evet, bugün Mahalleden Esintiler serimin bir diğeriyle karşınızdayım. Bugünkü serimin içeriğini kızım Duru, Emir ve Egemen yeğenlerim oluşturdu. Çünkü özellikle karadutun faydalarından bahsetmemi istediler sizlere. Kendileri gitmişler, toplamışlar ve bana şu anda da yönetmenlik yapıyorlar. Teşekkür ederim çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs> Çok öpüyorum. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane yönetmenim var. Bugünkü konumuz da belli oldu. Konumuz neymiş? Karadut ve faydaları. Merhabalar, Fonksiyonel Tıp Diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz karadut. Ama biliyorsunuz dutun sadece tek bir çeşidi yok. Beyaz, mavi ve kara olarak devam ediyor. Dut koyulaştıkça, bu her meyvede ve sebzede olduğu gibi koyulaştıkça antioksidan kapasitesi artıyor. Antioksidan kapasite artınca ne oluyor? Vücudumuzdaki oksidatif stresi azaltıyor. Dolayısıyla benim en çok tercihim karaduttan yana oluyor. Peki karadutun içerisinde nasıl faydalar var? Öncelikle lif oranı yüksek. Bağırsak sağlığı için çok değerli. Antioksidan kapasitesinin yüksek olması vücudunuzda oluşmuş enflamasyonu, bu lipoenflamasyon da dahil olmak üzere, yani yağ hücrelerinizin deformasyonu da dahil olmak üzere pek çok enflamasyonun düşürülmesinde destek. Ama hiçbir zaman unutmuyoruz. Biliyoruz ki her meyvede olduğu gibi karadutta ya da beyaz dutta ya da mavi dutta da fruktoz oranı vardır ve çok yüksek oranlarda tüketmek insülin dengemizi bozabilir. İnsülin dengemiz bozulduğunda da zaten pek çok kronik hastalığın oluşumu da desteklenmiş olur. Dolayısıyla günlük meyve tüketimimizi her zaman ne yapıyoruz? Kontrollü yapıyoruz. Aynı zamanda karadutun içerisinde demir vardır. Demirden zengindir. K ve C vitamini de vardır. K ve C vitamini açısından yüksek olduğu için vücudumuzdaki kolajen üretimini destekler. Yani cildimizin güzelleşmesine de destek olur. Aynı zamanda ağız içi yaralarda karadut çok faydalı. Herhangi bir aft çıktıysa veya ağzınızda bir yara oluştuysa karadutu çiğneyip orada birazcık gezdirmek ağızdaki yaraların iyileşmesini destekler. Size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Annem de çok önemli bir tüyo verdi. Bu karadutlarımızdan, bahçemizdeki karadutlarımızdan reçel yapıyormuş. Ama reçelle ilgili çok önemli bir detaydan şey yapmadı. Çok önemli bir detaya vurgu yaptı. Saplarıyla özenle topluyormuş. Çünkü eğer sapları olmazsa reçel dağılırmış. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Saplarıyla beraber karadutlarımızı alıyoruz. Bir kase kadar, bir kase kadar yanına frambuaz koymuş. İçerisine tarçın çubuk ve karanfil, aynı zamanda limon tuzu eklemiş birkaç tane. Zaten onun içinde eriyor dedi ve böyle kasenin 1/3'ü kadar da şeker koymuş. Onları beklettikten sonra yaklaşık 20 dakikada reçel olduğunu söyledi. Çok uzun kaynatırsanız koyu renk olurmuş, buna dikkat edin.
Evet, benim söyleyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir. Bildirimlerde siz de bana farklı karadutla ilgili tariflerinizi önerebilirsiniz. Yine bu videomu da beğenmeyi unutmayın. Hayatınız sağlık ve mutluluk olsun.